Her kapıya ve pencereye kamera takılacak. Yatak odasındaki kamera her açıdan çekmeli.
İstediğin kadar kamera taktırma. Yine de Geet'i kurtaramazsın.
Sorun nedir Maan? Hala dün akşam olanlara mı sıkılıyorsun?
Müştemilatta yalnız kaldığın için...
Yalnız değilim Maan. Sen var oldukça ben kendimi nasıl yalnız hissedebilirim?
Sen ne dersen öyle olsun. Şu an meşgulüm, sonra konuşuruz, tamam mı?
Kapı neden açılmıyor?
Git nereye gitti? Git!
Yaralı Kalbim yeni bölümüyle Çarşamba akşamı Kanal 7'de.